Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak sevdiren şahane bir yemek tarifiyle geldim. Tarifimiz için öncelikle sebzelerimizi doğrayalım. Tüm malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan görüntüleyebilirsiniz. Tüm sebzeleri doğradıktan sonra uygun bir tencereye ocağa alıp içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim ve sebzelerimizi pişme sırasına göre pişirelim. Öncelikle tabi havuç birazcık sert olduğundan ilk önce havuçları soteleyip sonra diğer sebzeleri de pişme sırasına göre ilave ediyorum. Tüm sebzeleri pişme sırasına göre ilave edip soteledikten sonra doğramış olduğum kabağı da azar azar içerisine ilave ediyorum. Yemeğimizi güzelce karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp ara sıra yemeğimizi karıştırarak pişirelim. Kabaklar ilk önce suyunu saldı ve daha sonra tekrardan geri çekti. Yani hiç su eklemeden yemeğimizi pişirmiş olduk bu şekilde. Ve kaşığı ileri geri ittirdiğimizde alt kısmında hiç su yoksa artık ocağı kapatabiliriz. Yemeğimiz hazırdır. Şimdi geçelim sosumuzu hazırlamaya. Sos için uygun bir kasenin içerisine 3 adet yumurta, 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 200 mililitrelik bardak ile 1,5 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı kadar karabiber ilave edip karışımı güzelce çırpalım.
Elde ettiğimiz sıvı karışıma bir tutam ince doğranmış dereotu ve 4 dolu yemek kaşığı kadar un ilave edip çırpıcı yardımıyla homojenize bir kıvam alana kadar çırpalım. Sosumuz da artık hazır oldu. Şimdi uygun bir fırın kabı veya borcam alıp içerisini sıvı yağ ile güzelce yağlayalım. Yemeğimizi yağlanmış fırın tepsisinin içerisine alalım. Hazırlamış olduğumuz sosu yemeğimizin üzerine gezdirelim. Son olarak yemeğimizin üzerine rendelenmiş kaşar peyniri gezdirelim. Yemeğimiz artık fırına gitmeye hazırdır. Bu şekilde 200 derece fırında üzeri tamamen kızarıncaya kadar pişirelim. Ve yemeğimiz artık servise hazırdır. Eminim hiç kabak sevmeyenler bile bu lezzete hayır diyemeyecek. Umarım denersiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.